Hepinize merhaba, ben Arden. Bugün yepyeni bir pes 2021 üçlü kapışma ligi ile karşınızdayız. Zaten gelen isimleri görüyorsunuz. Yanımızda bir de Uğur Karakullukçu abim var. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Arden.
Yani en son
Sana olan desteğimi göstermek için senin gibi giyindim.
Hoş bulduk Arden. Geç.
çok teşekkür ederim abi. Bak ben de arka ışığı senin formanın renginde yaptım abi.
Gözlüğümü taktım.
Oo. Arden.
Bravo adam işte. Arden bir önceki desteklediğim maçta istediğim skoru alamamıştı. Ümit ediyorum bu kez Arden kendi evinde, kendi sahasında, kendi seyircisi önünde zafere ulaşacak diye ümit ediyorum ama bakalım.
İnşallah abi. İnşallah abi. Yani önceki maç
Bakalım hangi.
Ama
Geçen maç pek oyun ümit vermedi.
bir kaza.
Pek oynayabiliyor gibi gelmedi bana Arden ama inşallah bir şeyler öğrenmiştir aradan geçen kısa sürede.
2 dakikada. <laughs>
2,5 dakikada <laughs> ümit ediyorum bir kendini toparlamıştır.
yani
Onur abi orada ne yapıyor bu arada ya?
G-Unit'ten
Tövbe estağfurullah.
4 yedikten sonra bir şey söyleyeyim Arden.
Ben açma germe yapıyorum çünkü birazdan ihtiyacım olacak.
Bilmiyorum, kendine gelmen o kadar kolay olmaz.
Benim kendime gelmem şöyle kolay olmaz.
Açma germe.
Puan tablosu şu an ekranlarda. G-Unit bir kaçıncı bir bakıyorum.
Ah Arden de bir şu puan tablosu var, başka hiçbir şey yok ya.
Abi başka ne olsun ligdeki sıralama yani, daha ne olsun?
Arden 6 atacaktım da.
Ya neyse.
Dedim yok, ayıp olur şimdi. Uğur geldi.
Ben açma germemi yaptım acı.
Onur abi ben şimdi güzel bir açacağım, gereceğim.
Çünkü lazım. Birazdan lazım olacak bu açma germe. O yüzden güzel bir açma germe yapıyorum ben şu an.
Ben Onur abiye şimdi bir açıp gereceğim.
Onur abi şapkan güzelmiş. Şapkan güzelmiş.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim, sizin de öyle.
Lollipop sporluyuz.
Teşekkür ederim, sizin de öyle.
<laughs> Bakalım Arden ne yaptın?
Çok kibarsınız.
Şimdi Marquinhos mu gitti? Kim geldi yerine?
Şimdi Marquinhos gitti, yerine Ndombele oynuyor abi. Bunun dışında Nedved falan var.
Ha ha.
Ne düşünüyorsun?
Ha ha.
Oğlum Nedved solak değil mi? Niye sağda oynatıyorsun?
Oradan içe kat edip belki vurabilir diye.
Ya sus ya.
Öyle düşündüm.
Ya ya.
Sol ayağıyla, ters ayağıyla.
Ya Uğur
Tüyo verme bu çocuğa.
Neyse
Bu
ya.
değiştirelim ya.
arada Arden kimmiş ya?
Bak bak değişti. <laughs>
Uğur ya. Seversin aşkım. Bak altta ne yazıyor?
Bu ne lan? Lollipop kafası inanılmaz bir logo.
<laughs>
Sırf bu logo için Onur'u destekleyebilirim. Biraz düşüneceğim.
Abi baksana. Süper ya.
Ya.
Böyle enteresan bir cinsel gönderme de var.
Peki
Çok acayip bir logo bu.
bir şey diyeceğim.
Bu logo çok acayip bir logo bu.
Logoyu kim yaptı Onur abi? Burada söyle, açıkla.
Sen yaptın ama ben verdim fikri. Dedim oraya dedim şey koy, benim kafayı oraya koy dedim. Seversin Arden.
Aa, şimdi var ya, Ardenzzers Arena'da, uf, manyak stat, çok güzel stat ya.
Bu arada Çilekli Lollipop şarkısına da
Arden logosu böyle olan bir takıma kaybetmek istemem şahsen.
baksana, Allah aşkına baksana, bana
Bu iş başka
Kaybetmeyeceğiz abi.
bak.
yerlere gider.
Bak bak tipe bak tipe. <laughs>
Lollipop Spor.
Uğur abi beni Instagram'da takipten çıkacak kaybedersek. Ne yapıyorsun oğlum?
He? Yine mi
Ve maç
Kardeşim senle
Lebrüşkan?
başladı.
Yine mi Lebrüşkan ya?
ben seninle ölüme giderim. İstersen 7 tane ye. Umurumda değil.
Eyvallah abi. Cansın abi.
Şöyle bakar mısınız paslarımıza?
Arden zırsız burada.
Cansın abi.
Çok rahatım.
Yalnız 3 kuruşta top oynarsan sevinirim.
He, dur dur.
Sürekli destekliyoruz. Bir şey görelim sahada.
Göreceğiz abi, göreceğiz. Bugün
Aa bu arada Azman'ı da oynatmıyor. Ronaldo'yu da forvette oynatmıyor.
Çok rahatım ya.
Onur abi L1 üçgenler işlemez bence.
Çok rahatım çok.
Yani kısa boylu Romario çünkü. Ama o Michael Owen'a özenip belki
sen öyle san.
Bakar mısın? Bakar mısın?
burada kısa boylu bir forvet oynatmak lazım dedi.
Golün güzelliğine bakar mısın? Orada geldi. Cristiano Ronaldo!
Bu ne ya?
Ronaldo!
Oo.
Bu ne ya?
Ne oluyor lan?
Davinson Sanchez'den sıyrılıp vurmalar falan.
Aa. Ama Ronaldo baba yani rekortmen zıplamaları.
Adam ol lan!
Ya bırak.
Bana burada iyi kaçırdı Sergio Roberto'yu.
Evet.
Ha, onları görmezler Uğur'cum. Onları görmezler. Güzel orta gol getirir.
Nedved.
Aha gol. Aa, Neymar. Bir tek Neymar sende var ha.
Oğlum nereye gidiyor? Dur bakayım, gel gel.
Neymar da pek bir varlık gösteremiyor.
Ya bu L1 üçgenden kurtul artık ya. Kurtul artık şu L1 üçgenden ya.
Abi ne yapayım? Top mu kaybedeyim orada? Önde çoğalamadık. Ne yapayım yani? Çoğalamıyoruz şu an.
Bakar mısın Handanovic'in attığı pasa bakar mısın?
Ben hemen geliyorum. Pardon.
Yürü oğlum. Jordi Alba. Şöyle baktı. Neymar. Jordi tekrar istedi topu. Hayır dedi. Patrick Vieira orta sahada. Kevin De Bruyne istedi topu. Gidebilecekler mi? Paslaşmalar mükemmel. Orada Kevin De Bruyne. Patrick Vieira tekrar. Neymar topu istiyor. Neymar attı. Neymar'dan Ronaldo. Ronaldo ceza sahası. Müthiş sıyrıldı Ronaldo. Harika. Ama orada Arden'in şansa müdahalesi.
Alamıyorlar ki. Topu alıp müdahale yapıyoruz. Oyuncu koşmuyor ondan sonra.
Arden bu gol senin için gelsin.
Aha.
Evet, bir üçgen.
<laughs>
Bir üçgen.
Faul, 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 faul.
Oo güzel. Yerden net pas. Oo gidiyor. Yok.
Faul yaptı. Ayağıma vuruyor orada.
Beckenbauer ya. Çok hızlı ya.
Hoca nerede hoca? Hoca önünde oluyor hocanın ya. Vara gitsin hoca. Bu ne ya? Kör bu hoca.
Çok iyi oğlum. Yürü oğlum şimdi. Yürü oğlum şimdi. Vur lan. Oo! Oo!
Oo.
Aa, Arden şu var ya. Çok güzel bir mikrofon.
Ya bu cinsel göndermeler gerçekten beni gerçekten kırıyor.
Lan oğlum ne? Niye öyle anlıyorsun?
Cinsel göndermeler.
Ya sen abi sen yok şansın.
Kardeşim sen 18 yaşından küçük bir kardeşimize ne biçim bir gönderme yapıyorsun burada? Bu çocuk liseye gidiyor.
Gönderme yapmıyorum. Çok güzel mikrofon.
Bu çocuk 2003 doğumlu. Sen ne yapıyorsun ya? Bu hadsizliği tolere edemem.
Çok ayıp değil mi Uğur abi?
Bu noktada Onur kusura bakma.
Lan! Lan!
Vur Mario!
Hayır!
Oo!
Gol yersin gole! Gol yersin gole!
Arden! Arden!
İşte bu! Oh be!
Kim attı lan? Romario.
Ya böyle bir şans olamaz ya.
Romario niye fon oynat gibi yapmışlar lan?
Oh!
Abi böyle bir şans olamaz ya.
Oh. Vur Mario!
Hayır!
Oo!
Gol yersin gole! Gol yersin gole!
Arden! Arden!
İşte bu! Ay yorum.
Abi adamın attığı pasa bak ya.
Ya Arden resmen asist yaptım sana. Adamı boğarak adama çatır çatır saydırırken adam top kaybetti.
Doğru söylüyor.
İşte bu abi ya.
Burada bir
Oh be.
Bak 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 bak.
seyirci baskısı var.
Adamın attığı pasa bak bak bekle. Bak evet.
Şuraya bak.
Heh bak. Bir şey diyeceğim bu arada Uğur abi.
Oo.
Sen şimdi böyle baskıyla gol yedirttin ya Onur abi. O ikisi var ya o ikisi. Gürkan abiyle Onur abi. Bana her maç aynı şey yapıyorlar biliyor musun? Her maç benim bir tane böyle gol yiyorum ben.
<laughs>
Üstümde psikolojik var. Ben L1 üçgen yapacaktı orada.
Ardenzzers buradan yenilirsen vallahi buradan ben bile kurtaramam.
Aman abi.
Bu maçı da al artık.
<clears throat> Bir L1 üçgen.
Ya yine L1 üçgen ya.
Leo Messi alır mı? Ama L1 üçgene karşı benim fetişim var şimdi.
Adam Messi'ye uzun top atıyor. İnanılmaz bir oyuncu. Messi'ye bu kadar hakaret edilmemiştir. Adam 20 yıllık kariyerinde 3 tane böyle top yoktur Messi'ye atılan.
Ya sorma, Messi bile isyan eder biliyor musun? Oğlum şu topu düzgün atın diye.
Ama
<laughs> Oo güzel. Tak bak tak tak. Çocuk da yerden de çıkıyor bu çocuk şimdi Onur.
vur oğlum!
Tıkır tıkır çıktı.
Romario, ah be!
Ne olmuş?
Ah be!
Pardon ya.
Of!
Acil bir durum oldu da.
Yani benim adamın iğrenç attığı pasla.
Gürkan sen yokken goller gol oldu. Romario'yla.
Vur Ndombele!
Topa sahip olma.
Allah be!
Oo!
Oo, kurtarışa gel.
İçeriden oyuncu çıkardı.
VAR'a gidelim hocam.
Messi ile geliyor hızlı atak.
Abi %67 toplu oynama Lollipopspor gördüm orada. 1-0 Ardenzzers. Ben yokken neler oldu böyle? Romario nasıl bir gol attı? Aa neyse boş ver Romario'yu şimdi. Lollipop gole geliyor.
Abi benim defanstaki adamın pas attı Romario'ya.
Aa.
Ya Arden.
Oo!
Aha. Oo, L1 üçgen.
Ve inanılmaz bir gol!
Lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu lollipop yersin aşkım
Aa.
Ya yine L1 üçgen ya.
ama senin
Bu çocuğu yedirmem.
Yine L1 üçgen ya.
Bu çocuk şampiyon olacak. Bu
Güzel
İşte bu.
çocuk
gol vallahi. Bak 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 hareketlere bak.
Ya defansın hatasına bakar mısın ya?
Ronaldo dem yapıyor.
Bak bak gerizekalı Varan'a bak ya.
Kim o? Kim o? Varan'ın morali ne durumda şeyi?
Romario neler yapıyorsun?
İyi iyi. Çok iyi.
Neler yapıyorsun?
Varan 2 diyebilir miyiz?
Efendim abi?
Varan 2.
Varan 2.
Varan 2 diyebilir miyiz bu gole?
Diyebiliriz.
Asisti yapan Pavel
Rezil.
Güzel ya.
Nedved.
Çok güzel.
Ya Varan senin ben.
Yalnız Uğur abi görüyor musun? Tık dokunmuş bak, tık. Çok rahat yani, tık.
Çok ince. Çok ince.
Görmüş kaleci çıktığını.
Çok kötü ya.
Onur abinin o beresini diyor ki farklı, neyse.
Ardenzers'lar olarak buradayız. Ben burada 200 bin kişiyi temsil ediyorum.
Aa.
200 bin kişi yanında.
Eyvallah abi.
Ne?
Bir dakika. Aa, ya Arden böyle bu hocalara iyi para veriyor ya.
Lan burada nasıl bana? Top bende lan.
Ne var ya?
Bak bak bak. Aynı Beler'in şeyi mevzusu.
Bana faul yapıyor burada. Ayağıma giriyor. Ya.
Bana küfür ediyor.
Bana küfür.
Keşman bana küfür ediyor.
Kejman.
Bana küfrediyor. Ardenzzers Belediye Stadyumu burası. Öyle ayağındaki top ayağına dolanır.
5-0'ın intikamı.
Ayağındaki topla faul yaparsın. Burası öyle bir yer.
5-0'ın intikamı.
Abi böyle bir şey olamaz ya. Vallahi böyle bir şey olamaz ya.
5-0 var ya.
Adana
Aa, arkada Ardenzzers forması var.
Onur gizli bir Ardenzzers hayranı çıktı.
<laughs> Sarı forma.
<laughs> O forma Fenerbahçe, Ankara Gücü, şimdi Ardenzzers oldu.
Allah.
<laughs>
<laughs> Güzel, güzel. Ben de stadyuma bakıyorum.
Hocam abla kanı. Bak bak artistliği görüyor musun?
Aa, oo.
Oblağın altına gireyim. Oradan hani böyle bir hareket yapayım falan.
Kes lan!
Oh bana ne dedi? Kendinden küçük kaç yaş?
Bu çocuk senin 3'te 1 yaşında Onur. 51 yaşında adamsın. Utanmıyor musun?
Aha, 51 yaşındayım, güçlüyüm dedi orada
<laughs> 51.
<laughs> 51 yaşında adam.
Messi ama <laughs> Messi orada gelişine vursaydın keşke ya.
Ne bileyim ya.
Ama güzel
Ah!
Vermiyor ya.
düşündün yalnız.
Ah! Ayağım!
O Jordi Alba hayır dedi. O da 47 yaşında. Sol bek tecrübeli.
<laughs>
Güzel. Ronaldo ne yaptı Ronaldo? Jordi Alba'ya geri döndü.
İlk yarının böyle bitmesi lazım.
Yalnız 51 tesadüf değil. 17'yi 3'te çarpıp söyledim arkadaşlar.
Tamam.
Oha, matematik cayır cayır.
Deha.
Arden'in de matematiği çok iyidir.
Matematik desem var.
Benim de matematiğim gerçekten çok iyidir.
<laughs> Arden'e sorsam 5 dakika düşünüp 2 tane gol yemişti şimdiye kadar.
Yürü oğlum.
<laughs> Yine çamurlaştı yayın ama burada bir gol.
Aa, burada bir hile döndü. Burada bir hile döndü. Görüntü gitti. Tak Onur'un pozisyonu değil mi Gürkan? Aa, burada.
Oo.
Sanki burada Japon neyse.
<laughs>
Japonya'dan mı geliyor
Ulan öyle bir yerde durdu
Abi
bu yayın?
ki. <laughs>
bu video nasıl bir yere gidiyor ya? Onur abi bana mikrofon gösteriyor.
Gürkan anladım şu an. Anlamaz olaydım ama anladım. Bak Onur tam bir çakal, hiç duymamazlıktan geliyor.
Bunun üstüne.
Sanki böyle bir şey yokmuş gibi.
O şu an uyutmaya çalışıyor. Aha gol.
Lan!
Ya seni vuracağım, kafaya sokayım.
Ne diyor ya, sokayım falan. Ya gerçekten var ya arkadaşlar.
Ayıp ya.
Romario'yla tık diye dokunuyoruz, aşırtma böyle güzel goller falan. Karşı tarafta sokayım diyen bir rakip var yani.
Kes lan!
Ben susuyorum ya. Arkadaşlar takdir sizin.
Yine Lollipop paso geliyor. Aha Ronaldo.
Ya yeter be kardeşim ya.
Oo, bu Oblak.
Yeter ya. Bak bir de L1 bak.
Harbi geçen hafta bana karşı da inanılmaz oynuyordu.
Bak. Bak.
L1 üçgen... Lan Nedved ne yaptı? L1 üçgen yapar delirtirim.
Oha.
Evet. Bak Messi plase.
Oo!
Messi sonunda klası konuşturdu abi. Messi sonunda klası konuşturdu.
Oo! Arden! İkisi birden.
Oo.
İkisi birden içtiği zaman çok enerji geliyor.
Daha ne oluyorsun ya? Skor 2-1 ne oluyorsun ya abi?
Ve özellikle şu.
Burada yalnız Nedved'in güzel kafa vuruşunu görüyorsunuz.
Ama burada bir tedirginlik.
Şu Arden.
O ne abi ya?
Şu iyi bir marka. İyi bir marka.
Yanlış anlayacak millet şimdi böyle siyah siyah böyle.
Hayır. Ananı. Lebüşken. Lebüşken çak.
<laughs> Aman. Arden at yine de lan. Ne olmuş olmuş, o senin imzan oldu artık.
Gel lan gel. Gel lan gel.
İmza demeyelim de.
Arden 2-0'dan sonra bir top oynamıyorsun burada, açık konuşalım.
Çok güzel Patrick Vieira. Yürü oğlum şimdi.
Biraz
Yürü şimdi.
Arden.
daha, biraz daha oyun. Top sürekli Onur'da.
Aynen. Paso relax oldun Arden.
Yürü yürü yürü. Tamam, ben bu maçı aldım ya. Ben bu maçı aldım. Rahattan gelin.
Genç Onur.
Rahattan gelin.
Bugün full enerjik ya.
Orta saha. Şimdi geldi.
Şapkasını da takmış, gençleşmiş.
Kevin De Bruyne. Baktı. Patrick Vieira. At tekrar. Ronaldo. Vur oğlum.
Oo!
Aa, Arden şu anda.
İçinden geçti. Orada var ya.
Evet, D1 üçgen.
Vieira ile sürebilirdin. Onu söyleyeyim. Önü boştu.
Oo.
Ve Arden'den güzel bir ara pası
Arden de boş değil, geliyor.
Vur oğlum! Oh be!
denemesi. Ama kaleci Beckenbauer uzaklaştırıyor tecrübe.
2-1 tamam.
İlk yarı 2-1, Messi'nin bir golü, Romario'nun iki golü.
Tamam. 2-1. Bekle Arden bekle. Bekle Arden bekle. Sen strese girdin bekle.
Yani görüyorsunuz istatistik.
Topla oynamaya bakar mısın Uğur'cum? Uğur'cum.
Topla oynamaya baksaydık geçen sezon biz Fenerbahçe olarak şampiyon olurduk.
<laughs>
Şutlara bakar mısın Uğur'cum? Şutlara bakar mısın?
<laughs> Ya şimdi kabul
Ayıptır ya.
Oblak.
edelim. 2-0'dan sonra bir Onur üstünlüğü var ama böyle üstünlüklere puan verilmiyor. Gol atacaksın.
Atacağım şimdi.
Burada bakalım neler olacak.
O Arden
Uğur abi sence Nedved yerine Beckham'ı alsam ne olur, kötü mü olur diyorsun, ne diyorsun?
Kötü olmaz ya. Niye kötü olsun?
Beckham Ardenzzers'da oynamaz.
Nedved orada bir hata yaptı, gol öncesi topu alamadı falan. Dedim bari Beckham'ı alayım.
İkinci yarıda gayet ümitliyim. İkinci yarı şimdi başlıyor sevgili futbolseverler.
Oğlum Nedved zaten normalde açık oyuncusu.
Beckham G-Unit'li. Lütfen G-Unit'in oyuncusu.
Yürü oğlum Ronaldo.
Ardenzzers'da iş yapmaz.
Hiçbir şey yapamaz. Bak bak.
Öyle, ne alakası var? Ama bak ne güzel pas attı.
Yo bak
Alttan gel.
Yani güzel pas ama yani bu
Beckenbauer'e geldi.
Ay ne güzel pas.
alamaması güzel pas olduğu gerçeğini değiştirmez.
Yine L1 üçgen, yine L1 üçgen, yine L1 üçgen ya.
Yok. Beckham G-Unit'li. Ardenzzers'da oynamaz.
Ya bana dedi ki Beckham ben artık 3.
Bitmedi ya. Adamın L1 üçgeni bitmedi ya.
olmak istemiyorum hocam dedi. Ben 3. olmayı artık sıkıldım dedi.
Ya bırak bu işleri.
Beni lafa tutuyorlar, ben
Abi bakar mısın? 120 pas ya. 120 pas ya. Oğlum nereye atıyorsun? Engelle.
engelli dedi yani. Bak.
Hayır.
Aha.
Adam her yerden L1 üçgen ya. Her yerden.
Yine Lollipopspor bastırıyor sayın seyirciler. İkinci yarıda Pavel Nedved yeni girdi oyuna az önce. Çok enerjik görünüyor. Sıkı kontrol güzel.
Vur lan!
Aha Ronaldo.
Aa!
Oo!
Oo.
Az farklı dışarı.
Öyle bir şey yok. Tek kale oynuyorum.
Oblak sinirli.
Tek kale.
Oblak stoperlerine kızıyor. Nasıl adam marke ediyorsunuz?
Bu arada Arden lütfen burayı kesmezsin. Ben böyle benim klasik şeyim var. Ya oğlum engelli misin falan filan tarzında ama bir arkadaşımız yorum da atmış. Abi aslında yanlış anlaşılabilir diye ve çok da doğru.
Oy!
O yüzden onu da özür diliyorum.
Kimdi o?
Kusura bakmayın.
Romario. Bir dakika geçme Onur abi. Oha.
Oğlum benim adım Arden mi geçeyim ben?
Ya. Uy.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Arden'in yapabileceği hiçbir şey yok. Sadece oralardan şut falan.
Ya bu ne ya, bırak abi, ne alakası, gayet iyi oynuyor.
Çünkü başka bir şey yapamayacağı için.
Güzel.
2-1 geride olan ben değilim.
O gol olsaydı bitebilirdi maç ama şu an tehlikeli hala.
Sensin.
Rahat rahat rahattan gel ya.
Bu maç uzatmalara gidebilir belki.
Rahat rahat.
De Bruyne L1 üçgen
Rahattan gel hacı. Hadi be.
Hiçbir şey, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
offside. Offside, offside.
Offside. Offside canım.
Rahattan gel.
Onur abi sen yapıyorsun ya. Offside canım.
Rahattan gel.
He.
Offside. Gel gel.
Neyse.
Harikasın be Patrick Vieira be.
Yine
Vur
Oo.
kurallara aykırı bir maç.
oğlum. Allah kahretmesin.
Be.
Oo.
Yine önünde kaldı çarpa çarpa, inanamıyorum ya.
Romario sağ ayaklı mı? Sol ayak mı? Sol ayağıyla vurdu da dışarı gönderdi.
Sağ ayaklı, sağ ayaklı.
Romario mu? Ben sağ ayak biliyorum.
Sağ ayaklı, ben baktım maç önce.
Ha, çok izlemiştin zamanında. Tabii izlenecek bir oyuncu aslında.
Çift ayaklıymış oğlum.
<laughs>
Ne bileyim abi, PES'te sağ ayak
Bebeto ile beraber zamanında.
Boş bir tartışma.
yazıyordu, ben oradan biliyorum, yoksa ben izlemedim.
4 sol ayağıyla
İyidir.
Vur oğlum!
kaçırdı. Aha. Pavel Nedved çift ayaklı PES'te mesela.
Ha.
Full. 4'te 4. Gerçekte de nasıldı emin değilim. Zamanında saçlarını bir tek hatırlıyorum. Böyle sağ sol yapar.
Ya ne olur başka bir şeyler dene ya.
Beckham.
Oh!
Aha.
Oh ayağım! Ayağım!
Onur abinin favori kalecisi.
Yok, hoca vermedi. Hoca vermedi.
Lollipopspor şu dakikalarda konsantrasyonunu tekrar kazanmaya çalışıyor. De Bruyne sağa gönderdi. Sergi Roberto kaçıyordu orada. Kante'ye düştü top. Enteresan. Lionel Messi. Ronaldo dönemedi. Davinson Sanchez.
Adam yedi be.
Üf!
Davinson Sanchez harbiden adam yiyen.
Lan Ronaldo.
Ronaldo bugün Ardenzzers için hiç iyi oynamıyor. Dün ve bugün. Kante. Güzel değil. Ara pasıyla halledilebilirdi.
Atlayıp üçgen.
Oo, güzel paslar.
Şimdi De Bruyne aman az adamla yakaladı gibi Messi paslar.
Oo. Oo. Oo.
G-Unit'ten öğrenilmiş.
Hazır şov yaptı be.
Çok iyi gol.
Lionel Messi.
Güzel gol attı. Bakın burada bu bir
Çok iyi gol.
Arden, baban yaşında adama gol atmaya utanmıyor musun ya Arden?
Çok iyi gol, çok iyi.
Yani paslarla içimden geçmeye
golden daha fazlasıydı.
İşte söylemek
Bu
utanmıyor muyum?
istediğim şey bu. Şu anda bana daha çok hak vereceksiniz. Bakın mükemmel bir gol attı.
evet.
Ben böyle gol istiyorum abi.
Bir golden daha fazlasıydı bu.
L1 üçgen değil yani. Bak. Harika bir gol bak.
Uf.
Hep Onur abinin Arden'i eleştirdiği şekilde gol attı.
Bakar mısın? Aynen he. Bak mis. Mis gibi gol attı.
Uf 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 uf.
Bak paslar.
Müthiş müthiş.
Oy.
Tek kelime müthiş.
4 tane yedikten sonra L1 üçgenden uzaklaştı Arden.
Bu ne yapıyor ya?
Ama yine de attı lan L1 üçgenle de Romario'yla. Helal olsun lan Arden.
Evet arkadaşlar şu anda gerçekten
Bugün iyisin. Böyle devam Arden.
sinirli bir an yaşadığım için farklı bir şey yapacağım.
Eyvallah abi.
Şöyle
Şimdi Gürkan abi bak sana bir şey diyeceğim. Ben değişiklik yapacaktım.
bana küfür ediyor.
Bir dakika, ben değişiklik yapacaktım normalde. Ama bu golü attıktan sonra değişiklik yapmayacağım. Şunu diyeceğim sana.
Sakin Arden.
Sen önümüzdeki maçta Onur abinin kanalında eğer ki Onur abiyi yenersen Onur abiyle aynı puanda oluyoruz, haberin olsun.
Hı hı.
Ya ben bu maçı artık aldım, onu söyleyeyim.
Eyvallah Arden. Ben de sen öyle bir şey dedin ki sanki ben sizle aynı puana falan geliyormuşum gibi anlattın.
Yok senin ama <laughs>
Orada bir umutlandım ben. Ben kaç puandayım lan bu?
Ya bu Gürkan'a siz neler yaptınız bu çocuğa ya? Ben anlayamıyorum ya.
Ya ben avans verdim de bunlar dediler ligi işte yılbaşında bitirelim falan.
Ne avansı ya, ne avansı ya.
Yoksa ben epic comeback yapacaktım.
Ne avansı, o maçları izleyin, Gürkan abi nasıl sinirleniyor. Ah, ah, hata yapacak.
Az kalsın yapıyordu. Evet, Jordi Alba 72. dakikada girmek üzereyiz ve Jordi Alba
Momentum tamamen döndü ya.
Onur'un tamamen dağıldı.
hata yaptı.
Onur'un herhangi bir konsantrasyonu yok.
Yanındaki adama pas vereyim ya. Momentum döndü ya.
O şapkayı da takmış.
Taktik değiştir bence.
Ana.
Taktik değiştir bence.
Neydi belirsiz bir şapka takmış kafasına, bere takmış. Bırakma onu.
Gibi.
Kale. Helal be.
Nedved güzel orta.
Bize geç geliyor hafiften ama sıkıntı
Ya Arden
Lionel Messi'ye yine
yok.
yine L1 üçgen ya.
havadan top attık.
Yine L1 üçgen, çıldıracağım ya.
Abi ne yapayım, ben topu uzaklaştırmayı seviyorum ya.
Güzel çıkardı ama. Çocuk iyi çıkardı.
Kes lan.
Aa, orada Messi'yi düşündüm bu arada sağ tarafta.
<laughs> Aa! Onur Şahin <laughs> kes lan dedi G-Unit'e.
Ne dedi? Unit'e de mi dedi?
Sana demedim lan Arden.
Bana da maçın başında dedi kes lan diye.
Oo!
Oo, burada bir
İttifaklar dağılıyor mu acaba?
sanki Salah sağ ayağıyla ortaladı, el var.
Ya ne olur ya oğlum.
Don't cry Onur brother. Onur abi nasıl oluyor İngilizce'de? Brother deyince öyle olmuyor.
Big brother.
Tam abi olmuyor.
Big bro.
Onur big bro, don't cry. Come on.
N'Golo Kante, Muhammed Salah.
Ya oğlum nereye top atıyorsun?
Nereye pas veriyorsun Muhammed Salah?
Tık tık.
Bu maçta
Biraz pas yap ya. Biraz pas yap. Tık geriye.
bak, oh ne güzel.
Tık geriye.
Ah.
Önüne bırak.
Oh.
Bu ya.
İşte bu ya.
Onur abi, Onur abi alsana topu.
Futbol izliyoruz.
Oo bak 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 bak. Oley! Oley!
İçime yönelik hareketler ha.
Oley! Oley!
Oh, şu an direkt ayaklara kayacak. Bak şimdi. Kırmızı kartı riske atıyor. Kayarım diyor.
Oley! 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 Arda
Resmen
5-0'ın
arda 20 pas
Arden'e oyun stili
üstüne.
yaptınız diyor.
değiştirttim.
5-0'ın üstüne harbi.
Pas yap dediğinden beri bir şov var sahada.
Gol gelmesi lazım. Gol gelmesi lazım ama.
Ay.
Bir de gol at. Bunu atman lazım Arden.
Paslar devam. Yani atama ama lütfen. O ayrıcalık bu hafta bizde kalsın. Heh.
Lan.
90+2. Son fırsatlar ama neden geri pas veriyorsun abi?
Baksana abicim, attığı pasa bak ya.
Sen de bazen fazla geri pas veriyorsun harbiden.
Bitti hocam.
Bak ya, attıkları pasa bak ya.
Gönder. L1 üçgen abi.
Lan nereye atıyor ya? Neyse zaten kazandık. 3-1 Onur Online.
Oh. Kötü oldu bizim için.
3-1. İşte bu.
Messi 2 gol atmış.
Ardenzzers burada
2-2 olması lazımdı.
Ya ne diyorsun Gürkan abi ya? <laughs> Evet, Uğur abi dinliyorum ben şu an.
Romario ile bir şov izledik. Kısa sürede tak tak iki tane böyle topun dibine giren güzel bitiricilik, sağıyla soluyla her türlü attı bu çocuk. Aynı zamanda maçın en güzel golünü de Arden attı. Üçüncü gol Messi ile. Ben bu noktada Arden'in sonuna kadar hak ettiğini düşünüyorum. Şimdi Onur bana çok iyi oynuyorum, bu ligin lideriyim, yok 3 atıyorum, 5 atıyorum, böyle bunları sırtımda taşıyorum falan dedi ama pek onu göremedik. Bakalım Gürkan'la maçında nasıl bir performans
Çok gol kaçırdık.
Abi bu öyle bir lig ki Premier Lig gibi.
sergileyecek.
Herkes herkesi bir anda yenebiliyor. O yüzden yani ama biz zaten en iyi takımız. Bak gördün Uğur abi. Diyordun ki
Şu an çocuklarıyla teselli buluyor Onur.
Lollipop Spor'a geçmiş olsun. Aynen tesellileri.
<laughs> Çocukları keselim.
<laughs>
Uğur abi bu arada oyun anlamında bir şey yok diyordun. Şu an herhalde artık o kadar da boş değiliz yani biz de.
Yani bir yarım saat baskı yedin ama olsun. O da oyunun bir parçası. Bunu kabul etmek lazım. Gayet topunda oynadın. Üçüncü golün çok güzeldi. Son bölümde pas yapabildiğini de gördük.
Eyvallah abi. Evet.
Bunları daha çok görmek isteriz. Ama Ardenzzers bu maçta gerçekten galibiyetin hakkını verdi. Ümit ediyorum önümüzdeki Maçlarda da bunu sağlarsın Arden'ciğim.
Eyvallah abi.
Arkandayız.
İnşallah. İnşallah abi. Çok teşekkürler.
Oo.
Uğur abi de arkamda arkadaşlar.
Uğur Karakullukçu'dan Ardenzzers desteği.
Şampiyonluk için geliyoruz. Şimdi önümüzdeki maçta Onur abi Gürkan abiyle oynayacak.
Yeni bir
Onur abinin iyi bir adamını silelim ki Gürkan abi Onur abi...
Arden Zoom.
Neyse. Oradan bir bakayım kimi varmış, bir yorumlayalım yani. Onur abi hep böyle kazandığı zaman...
Beckenbauer'ı koruyorum arkadaşlar bu arada ben.
Hollanda'da mı? Hollanda. Oo. Vieira'yı korumuyorsun, Beckenbauer'ı koruyorsun ha.
Evet.
Onur abi her zaman kazandığı zaman böyle bir arkasına yaslanıyor. Kimi sileyim, yok şöyle yapmıştır, böyle yapmıştır. Şimdi ben bir bakıyorum. Kim ne çıkmış? Loris, Varane, Beckenbauer, Sergio Roberto, Jordi Alba, Vieira falan var. Vieira'nın gitmesini isterim. Vieira çok güçlü orta sahada. İleri hattıyla zaten çok da bir şey yapamıyor yani. Bu maçta da gördük, bir tane gol attı. O da öylesine bir tane attı. Sen Vieira'yı, Gürkan abi dedi ki değiştirmedi falan dedi. Bence sen değiştirmedin. Çok da zaman da geçmedi zaten. O yüzden sol iç diyorum. Sol orta sahan diyorum. Sol defansif orta sahan.
Oh be.
<laughs> Değiştirmişti Arden.
Evet, hem de bayağı
Loris gitti.
Loris'i sildin.
değiştirmişti.
Kaleye Vieira'yı koymuştu.
Loris gitti.
Allah
Onunla
Yani senin direkt bu
kahretsin ya.
Loris'i değişti.
tam ters köşe yapman lazımdı. Kaleci demen lazımdı.
Zaten Gürkan sana bilerek orada baskı yaptım ki bu böyle düşünsün diye. Sen de karıştırmadım acaba, sana sinirlenmiş gibi yaptım.
Aa.
Yalnız Gürkan söylemeyelim dedim ki Onur abi sinirlendi demek ki karıştırmamışı.
Ya onu da düşündüm. Onu da düşündüm ama.
O mesajı vermek için yaptım biliyor musun sana baskıyı?
Ben de her iki yönlü düşünmüş olabileceğin için dedim ki ben daha susayım.
Arden çok kolay yedim bunu.
Ne demişse hani senin stratejin
Ya.
Ben orada sana bilerek yüklendim ki hani belli ettin her şeyi, ne yapıyorsun sen?
kalsın.
Hani olayını yaptım.
Yoksa ben de tam orada diyecektim ki o yorum iki türlü de yapılabilir, hani yorumlanabilir.
Arkadaşlar şurada Patrick Vieira varken, Lionel Messi varken, Varane varken, Neymar varken, Kevin De Bruyne varken, Ronaldo varken Loris'i silmek gerçekten büyük bir başarı.
Ama bir dakika, Loris'i
Tebrik ediyorum.
Loris benim düşmanım da Loris yüzünden ben 2 tane maç kaybettim ya.
silmedi. Loris'i silmedi abi. Loris oynamadı bu maçta. Handanovic oynadı. Handanovic'i silmiş oldu.
Handanovic'i sildi, evet.
Allah kahretsin ben Loris'i sildim ama şimdi. Tamam, Loris olmuş olsun, ne yapalım?
Bu ne ya?
Loris'i sildim.
<laughs>
O zaman burada bir
Loris daha iyi kaleci.
Bu iki.
gariplik var.
Tekrarlanması lazım.
Yok daha ne?
Burada ekstra bir oyuncu daha silinir.
Aa,
Evet.
Hayır hayır ya, daha neler ya.
Ceza.
aa,
Burada bir ceza var burada.
Ceza, lig cezası.
Hayır kesinlikle kabul
Ya bu şey gibi bir şey.
aa.
etmiyorum.
Uğur abi bu şey gibi bir şey. Yani maç başlayacak, 12 kişi çıkıyorsun maça.
Lan ne 12'si ya, kaleciyi oraya koymuşum.
Ya bırak ya, bırak ya. Oo, arkadaşlar büyük haksızlık.
Zaten sildim yanlışlıkla ya. Lan yanlışlıkla gitti, fazla fazla puan alan kalecim gitti ya.
Senin başka kalecin yok mu Loris'ten sonra?
O zaman hem
Ya Loris
Handanovic.
Handanovic'i de silmen lazım.
92 falan diye Allah kahretsin ya.
Handanovic de sil o zaman.
Handanovic'i de sil.
Handanovic de.
Yok şeyi de sil, Neymar'ı da sileyim hatta ya. Böyle bir şey.
Allah Allah, niye alakasız adamı silmenle ne ilgisi var şimdi? Bu çocuk mağdur oldu.
Ya Loris.
Ben mağdurum. Ben Loris diye şey yaptım.
Başka kalecim yok ya. Bir dakika, kalecim var mı başka? Başka kalecim yok oğlum, manyak mısınız?
Van Dijk'ı kaleye koyarsın abi bir sonraki maçta bana karşı.
Tamam, o zaman arkadaşlar madem böyle bir hatalıyız, o zaman Loris'i de siliyorum. Handanović'i de siliyorum.
Sil abi sil. Hiç mağdur edebiyatına yatıp da.
Uuu, acayip bir olaya gidiyoruz.
Aa, ama hemen bir tane kaleci açsan top açılımı yap. Yoksa şey yani mağdur olursun.
Gördüğünüz gibi. Bunu da sildim.
Ya bir de Onur abi şu an şey yaptı.
Şunu çevirme.
Klasik şeyini yaptı ya bak. Yorumlardan şey almak için
9 kalır orada.
Ve
klasik Onur abi şu an şey yapıyor. Ya arkadaşlar siliyoruz. Hı.
Ha, mağduriyet.
Ha. Siliyoruz arkadaşlar.
yo, mağduriyet değil ama yani.
Bunu bir kere daha yapmıştı ama onu şey yaptık.
İyi de adam doğrusunu yapıyor kardeşim. Doğrusunu yapıyor diye algı yapıyor. Bu nasıl algı? Doğru yapıyorsa algı yapsın zaten bir zahmet. Onur'a burada Onur'u alkışlıyorum ben.
Tabii duyguydu.
Arden sana da başlık çıktı lan. İki tane adamını sildirdim falan ya da iki tane adam silindi.
<laughs> Aynen.
<laughs> İki kalecisi birden. Öyle bere takarsa iki adam birden gider.
Kaleci nereden açılıyor ya? Kaleci nereden açılıyor?
Peki. Bereli'ye 2 oyuncu sildirdim.
Direkt kaleci şeyi var abi. Kale.
Şimdi arkadaşlar Onur abi kaleci falan atacak. Öbür maça hazırlanacak. Biz burada videoyu kapatalım. Bundan sonraki maç Onur abinin kanalında. Eğer Onur abi Gürkan abiye yenilirse aynı puandayız. Şu an puan tablosu da ekranlarda inanılmaz bir lig oluyor. Uğur abiye de geldiği için çok teşekkür ediyorum. Beni de desteklediğin için çok sağ ol Uğur abi.
Rica ederim, ne demek.
<laughs> Takip edin adamı.
Ardenzzers taraftarlarına buradan selam yolluyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Buradan Ardenzzers taraftarlarına sevgiler.
Bye bye G-Unit'liler.